Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi uygulamasında, uyarlamasında ve çalışmalarında diyelim risk analizi ve değerlendirme işlemlerini yaptığımız Excel tablolarını tanıtmak istiyorum. İki türlü yarar olabilir. Birincisi, eğer bu konularda çalışıyorsak yönetim sistemi alanında ve risk analizi ve değerlendirme yapıyorsak o konuda genel bilgiler de vermeye çalışacağım. Ayrıca bir de Excel'le işte bir kurumsal uygulama yapmış oluyoruz. Öncelikle olayın içerisindeki Excel'i kullanım şeklini anlatayım sizlere. Burası yapmış olduğumuz asıl burada aslında risk kayıtlarının tutulması. Birazdan detaylıca bütün adımlarını anlatmaya çalışacağım. Tabii baştan söyleyeyim, bu çalışmaları sürekli güncellediğimiz, değiştirmemiz söz konusu. Kuruma göre, kişiye göre, <clears throat> metodolojiye göre ya da yönetim sistemine göre elbette özel şeyler eklenebilir, çıkartılabilir, değiştirilebilir. Bu bir şablon, bu bir genel çalışma diyelim. Hani birebir bunun uygulaması sizin yapacağınız bir şey, tercih edeceğiniz bir şey. Evet, şimdi burada bir ana dashboard'umuz var. Hani raporlama kısmı, ne kadar risk var diye. Burada risk kayıtları tutuluyor. Birazdan detaylandıracağım. Risklerin tabi burada işlerken biliyorsunuz Excel'de hani bir şey gelecek ya, bu gelecek, bu gelecek. Dolayısıyla bir yerde tanımlamak lazım riskleri. Bunları da çeşitli şekillerde tanımlıyoruz. Bunlar işte süreçler olabilir, konular, varlıklar temelinde yapılabilir. Tanımlayabilir. Sizler onlarca, yüzlerce riski burada tanımlayabilirsiniz. Şimdi yine dashboard'a geldiğinizde de işte kaç tane dikkate değer riskim var. Ondan sonra işte Ocak ayında, Şubat ayında gibi toplam ne kadar riskim var. Bunları görmüş olduğunuz ve işte raporladığınız bir bölüm diye düşünelim. Şimdi burada risklerin kaydedilmesi. Tabii buradan böyle sekmelerle de gidebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Hani bunlar işin Excel tarafları. Şimdi bir risk kaydını yapacağız. Risk Register denen bir süreç. Tek başına bir tabloda olabilir. Bunun yapılması gerekiyor. Şimdi geldik burada işte bir risk konu, varlık, süreç neyse buradan seçilecek. Seçtik diyelim genel bilgi varlığı. Bunu nasıl yapıyoruz? Biliyorsunuz Excel'de böyle liste kutusu yapmak veri doğrulamadan gelen bir şey. Burada da adlandırılmış. Ne adlandırılmış? Bakın şöyle. Madem bunlar gelecek seçiyorum. Bakın konular diye adlandırıyorum. İsterseniz bir tanesini yapın. Konular Y diyeyim buraya. Ondan sonra da Buraya geliyorum. Liste kutusu yapıyorum. Veri doğrulamadan, data validation'dan. Burada da gidip konular veya F3'e bastığınızda o isimler gelecektir. Bakın bir sürü yapmışım. Konular Y diye bunu buraya bağlıyorsunuz. Artık burayı açtığınızda onlar geliyor. Burada bir de her bir konuya ilişkin şeyin gelinmesi var. O da orayı tablo yapıp sütunla eşleştiriyorsunuz. Her bir bölüm neyse onunla ilgili riskler, tehditler diyelim buraya açılıyor. Efendim ben burada A cihazlarını seçersem A cihazlarıyla ilgili risk tanımları geliyor. Bilgi varlığı genel riskleri dediğim zaman da işte onunla ilgili riskler geliyor. Ne vardı burada? Bilgi varlığı ilgili. Şöyle undo yapayım. Yok etmeme, silmeme. Buradan bunu düzenliyoruz. Açıklama kısmı yazabilirsiniz. Riskle ilgili kaynağı yazabilirsiniz. Hani nasıl tespit edildiği, daha geniş bilgiler verilme, neyle ilgili olabileceği açıklanabilir. Biliyorsunuz bu tamamıyla opsiyonel bir şey. Risk yönetiminde yine konuşacağız şey bölümünde. Hani denir ki risklerin kaydı yapılırken işte tehditler tanımlanması, şu yapılması, bir de riskin sahibinin de belirtilmesi. Kimdir? Ali Ahmet gibi belirtmenin anlamı yok çünkü değişecektir bilmem ne. Tipik olarak bölümler olur. Bu bölümlerde aynı şekilde yine burada sabitler dedim. İşte bakın risk sahipleri, biraz sonra kullanacağımız riskin durumları, işte risk işlemeyle ilgili yöntemler. Bunlar hep o liste kutularının kaynakları. Buraları adlandırarak o liste kutulara veri doğrulamada bağlayabilirsiniz. Dediğim gibi hepsi birer öneri. Hani böyle şeyleri yapıyoruz. KVKK'da da envanter çıkarmıştım. Bana diyorlar işte bu envanteri işte uyguladık şöyle. Ya bu bir öneri. Size elbette size uyar uymaz değiştireceğiniz şeyler olacaktır. Eklersiniz, kaldırırsınız. Evet. Tabii ki bu risk işleniyor. Ne zaman kayda girdi, değil mi? Bir süreci olması lazım. Her şeyde olduğu gibi. Hani bunu genelde kullanmıyorlar. Ama bu risk ne zaman kim kaydetti? Yani bu deftere ne zaman girdi? Bunu bilmek lazım. Ne zaman güncellendi? Bir takım burada biliyorsunuz açıklamalarda yazılabilir. Hani bunlar devreye girebilir. Böylelikle dokümanımız daha geniş, daha zengin olabilir. Geldik riskle ilgili diğer konulara. Şimdi risk kendi özelinde, hani bu konuda çalışan arkadaşlarımız da bilecektir. Riskin bir hani metrikler, bir nicel değerle değerlenmesi lazım. Hani tamam bulduk bir sürü risk şu konularda ilgili, biliyorsunuz riski bulmak için de risk tespit formları olabilir, beyin fırtınası, toplantılar, deneyimli arkadaşların görüşleri, bu konudaki dokümantasyonlar, yani bu konudaki makaleler okunaraktan araştırmalar, kitaplar vesaire risklerimizi bulduk. Ama bu risklerimizin bizim için değeri nedir? Değeri nedir? Yani bir derecelendirmesi. Dolayısıyla bir olasılık, hani web sitemizin hacklenmesi veya bir ransomware atağına karşı bir şeyimiz var olabilir ama olasılığı nedir bizim mevcut şartlar altında? Bizim için çok küçük bir olasılıktır, birdir, çok büyüktür. O zaman bir olasılık tablosu hazırlanacaktır. Bunlar genelde tipik şeyler ama değiştirebilirsiniz. 1 ile 5 arasında az olasılık, yüksek olasılık gibi. Demek ki risk kaydederken bir olasılık değeri. Yine bilgi güvenliğine yönelik özel bir şey. Gizlilik, bütünlük, erişebilirlik. Yani bu aslında hani bu üçlü şey arkadaşlar, confidentiality, integrity ve accessibility deniliyor. CIA, işte G, V, neyse bunlar çok önemli. Dolayısıyla biz o şeyi değerlendirirken bana etkisini, bana riskini, ya benim gizliliğimi, yani değerli bilginin açığa çıkması, ifşa olması, bütünlüğünün bozulması, değiştirilmesi, erişebilirliğin etkilenmesi konusundan da puanlanmalıyım. Onun için de buna da etki deniliyor. Çok düşük, yüksek, orta neyse ne derecelendirebiliyorsunuz. Bu da bilgi güvenliği için temel bir şey. Diğer konularda bu farklı olabilir. Sadece tek bir etki değeri olabilir. Onu bilemiyorum. Evet, onu da değerlendirdik. Bunlar tamamıyla temsili. Sizler 1 ile 5 arasında seçebilirsiniz. Geldik hesap işlerine. Bir formülümüz var. Bununla bu çarpılıyor, çekiliyor doğal olarak ve ortaya ne çıkıyor? İşte o riskin olasılığıyla birleşik, etki değeriyle birleşik büyüklüğü ve yine büyüğü alınır, çarpılır, toplanır, bölünür ve riskin değeri ortaya çıkıyor. Tamam, bulduk. Bu risk nedir? Biz nasıl bir risk şeyine gireceğiz bu işi? Orada da arkadaşlar ne yapılması gerekiyor? Genel olarak bir risk matrisi olması gerekiyor. Farklı olabilir burada derecelendirme şeyleri. Yine tipik olarak burada bir formülle şu şekilde bakın çekiyorum. İşte yüksek şeye doğru gidiyor. Düşükten yükseğe doğru ve düşükten yükseğe doğru da değerleniyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5'in 1, 2, 3, 4, 5'in çarpılması. Burada hani uygun aralığı verebilmek, işte sayısal bir modelleme yapıyoruz aslında. Böyle bir 3 değeriyle şey yaparak, yoksa 5 kere 5 25 olacaktır. O zaman hani 1 ile 25 arasında değerlendirmek yerine hani böyle daha geniş bir aralığı ifade etmek için böyle bir 3 değeriyle başlandı. Dolayısıyla hani farklı şeyler olabilir tabii ki. Bu arada bunlara da Kabul edilemez risk, dikkate değer risk, kabul edebilir risk, düşük risk, orta artık uygun bir derecelendirme. Yani birazdan değineceğiz. Risk yönetimiyle ilgili onlarca standart var. 27005 sanıyorum. Şimdi bakarız. ISO 27000 ailesinin de risk yönetim standartları var. Oralarda tabii uygun matris türleri bulunabilir. Değişik ne derler standartlar, frameworkler kullanılabilir. Burada önemli olan mutlaka riskin kaydedilmesi, derecelendirilmesi, sayısal değerlerinin bulunması gibi. Tabii ne kadar tutarlı olacaksa, doğru olacaksa, danışılacaksa elbette daha iyi olacaktır. Yani bu konuda yine hem Ulusal Kriptografi Enstitüsü olabilir sanıyorum. Onun dokümanlarına bakarsınız. Bilgi Güvenliği Gov.tr oldu sanıyorum. Yine sektördeki çok sayıda makale, dokümana da bakarak bunları şey yapabilirsiniz. Düzenleyebilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. Evet, burada böyle bir şeyimiz var. Bunları yapıyoruz. Dolayısıyla da riskin artık değeri bulunduğuna göre burada bir eğer cümlesi, artık onu da yazarız. Yani çok bir şey değil. Gidip oradaki matrise bakacak. Eğer şeyden büyükse efendim 45'ten büyükse bu riski kabul edilemez risk olarak değerlendirecek. Ondan sonra aşağı doğru çekilecek. Evet, tabii risk işleme sürecinde şöyle bir metodoloji de var. Risk kayıt defterinde riski kaydediyorsunuz ama önce hani doğal risk mi diyelim, ham risk mi diyelim, artık işlenmemiş risk mi diyelim bilemiyorum. Terminolojide yanlış da bir şey söylemiyorum ama sizler yine bakarsınız. Bunlar riskin hani ilk kayıt değerleri, daha sonra riskler işte özellikle yüksek dereceli risklerden itibaren belli aksiyonlar alınarak ne oluyor? İşleniyor. Yani bu riski bizim azaltmamız lazım. Yani sistematik nasıl bir bilgi güvenliği yönetim sistemi kuruyorsunuz? Belirli risklerimiz var. Kullanıcıların parolalarıyla ilgili, efendim kullanıcıların bilgi ifşa etmeleriyle ilgili, kullanıcıların gizli dokümanı paylaşmalarıyla ilgili, siber saldırılara maruz kalmalarıyla ilgili onlarca yüzlerce risk var. Bunları değerlendirip derecelendiriyoruz. Kendi kurumumuza göre bizim firewall'umuz, bizim çalışanımızın bilgi düzeyi, farkındalığı, bunların hepsi birer faktör olabilir tabii ki. İşte onun için hep dediğimiz şey genelde kurumlarda hani bir kere yapılıyor birkaç tane. Bunları böyle sık sık yeni risklerin tespit edilmesi, yeniden değerlendirilmesi, derecelendirilmesi, bir donanım alındığında bir çalışma, bir faaliyet, yeni bir ne bileyim kapsam değişikliği olduğunda yönetim sistemiyle ilgili bütün bu risk işleme sürecinin de zaten bakarsanız 27.001'e de galiba diğerleri işte bana ilk 10 maddeye hani 6'da 7'de 8'de de hep risk değerlendirme işleme. Hani bu neden derler? İşte o PUKÖ döngüsünün birisi planlaması, birisi işlenmesi ve birisi de onu kontrol edilmesi süreciyle ilgili olarak risk faaliyetleri aslında.
Evet, demek ki riskle ilgili aksiyonlar alacağız. Bunlar eğitim vermek olabilir, bilmem ne donanımını almak olabilir, yatırım yapmak olabilir. Bu konudaki çalışmalar olacaktır açıkça. Ondan sonra risk yeniden değerlendirilecektir ve riskin kabul edilebilir seviyeye getirilmeye çalışılacaktır mı diyelim, artık düşürülecek. Tabii riskle yapılacak işlem farklı bir şey. Düşürme, azaltma olabilir, kaçınma olabilir, o transfer olabilir, kabul etmek olabilir vesaire gibi. Onları da anlatacağım. Bu aşamada riskle ilgili bir risk işleme planı devreye sokuluyor. Orada riskle ilgili ne yapılacağı, standardın hangi maddesiyle ilgili ve hangi risk işleme kararı yine oradan gelecek. Azaltma sanıyorum, mitigation, işte transfer, kaçınma vesaire gibi. Yani işte artık bunları da biliyorsunuz, bir tedarikçiye transfer etmek, kaçınmak, yani o işlemi yapmamak. Efendim kullanıcı internet servisi bizim için riskse ondan kaçınmak istiyorsak onu vermeyiz, misafir interneti yok diyebiliriz. Riskten kaçınmış oluruz gibi. Tabii tarihler önemli. Bu ne zaman yapıldı? Çünkü buna göre tekrar dashboard'umuzda bu kadar çalışma yapıldı falan filan gibi, en son onun faaliyetin durumu gibi şeyler olacaktır. Tekrar risk kayıtlarına döneyim. Tabii bir de hep artık risk yönetimi yapılsın denir bu standartlar, frameworkler vesaire. Artık riskte de yani birçok yaklaşım olabilir ama ben çıkartaraktan yaptım. Yani riskin değeri neydi? 45'ti. Daha sonra 15 oldu. Ondan sonra toplam risk değeri, ondan sonra burada şu, özür dilerim, ondan onun çıkartılması. Özür dilerim. Şöyle kalan risk bir değerden yüksek mi? Yok, çıkartma değil de şu şekilde. Hani bir eşik verdim, 10 dedim. 10'dan yüksekse, çünkü yani orada onu çıkar et, nasıl bir şey olacak? Kaldı diyelim ki 5 elimizde, 15 yaptıktan sonra 15'e düşmüş oldu değer. Yani risk yeniden 15'e değer düşmüş oldu. Bizim orada bir basamağımız var, belirttiğimiz 10 ve 10'dan büyükse orada da bir eğerimiz var. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi şuranın değeri bu alan ismi olarak belirtilmiş. Dolayısıyla bundan yüksek olması ise bakıyorum. Diğerleri zaten düşük. Ya buna ne artık hesaplayacağız onun altında. Bunun içinde ya biz yaptık ama hala ondan büyük bir değerimiz var. Kabul edebilir ama yine de buna artık risk yönetimi yapıyorum.
Gidip işte bir toplantıda, bir tutanakta YYY'de artık neyse işleyiş sürecimizle ilgili artık riski yönetimle paylaşıp, yani ilgili karar organlarımız neyse bu süreçte BGS komitesi veya işte şirketin bununla ilgili kurumların yönetim tarafında ya böyle bir risk aldı, bunu da kabul edelim şeklinde ya da kabul edilmesiyle ilgili gerekli sorgulamayı yaptıktan sonra kabul edilecekse de kabul edilmiştir artık risk şeklinde. Çünkü burada hani artık bizim daha fazla yapacağımız maliyet açısından, zaman açısından, teknolojiden bir şey yok. Yaptık, hala çok bir miktar, az bir miktar riskimiz var ama kayıt etmeye, çalışmaya devam ediyoruz. Onu kabul ediyoruz. Artık ne olur düşürülmezse yeniden riskle ilgili işte azaltma, transfer, kaçırma işlemlerine devam etmek gerekecektir aslında. Hani yine her zaman için genel bir çözüm, hani hiçbir şey yapamıyorsan kaydetmek gibi, yani sürekli bir şeyleri değerlendirmek, kaydetmek, kayda da takip etmek, yeniden ölçmek hep bu konuda yapılacak çalışmalar olacaktır. Evet, bu şekilde demek ki risk tanımları yapılıyor, adlandırılıyor, orada kullanılıyor. Bunlar zaten standart şeyler yaptık ve artık şeyimizde de, dashboard'umuzda da risk sayılarımızı, şunları bunlarımızı görüyoruz. Bunları da istediğiniz gibi dokümanlarımızda kullanabiliyorsunuz. Buradan takip ediyorsunuz. Risklerimizin takip etmeden raporlamaya kadar bu şekilde bir çalışmayı yapıyoruz. Şimdi bir miktarda bu konuyla ilgili genel bilgiler de vereyim. Tabii ki bu çalışmaları yapacağız ama bir takım terminoloji olarak, dokümantasyon olarak yapmamız gereken şeyler de var tabii ki. Şöyle en başından gideyim. Risk nedir diye işte Wikipedia tanımı, olayın gerçekleşme olayı, olaydan etkilenme olana, artık etkilenme diyelim. Böyle bir risk tanımı yapılmış. Ondan sonra yani bizi zarar yazacak, etkileneceğimiz, olumsuz bir durum oluşturacak şeyler aslında. Çok sayıda risk yönetim standardı var. Ben şöyle internet sitelerinden de size göstermeye çalışayım. Sanıyorum şurada. Görmüş olduğunuz gibi ISO 31000 standardımız var. Ayrıca birçok standart yine National Institute of şeyin standartları var. Ayrıca ISO 27005 var standardı, bilgi teknolojisi risk yönetimi gibi çok sayıda standart var. Tabii bunlarda bakınız şu tablo yine 30001'in, ona bakacağım. Framework'ü gösteriyor.
Bunları zaten söyledik hep risklerin. Tabii bir süreç olması lazım. Riskleri tanımlamak, değerlendirmek, işlemek, izlemek gibi. Ondan sonra burada işte bu ISO 30001'in framework'ü, yani işte görüyorsunuz kapsam, context criteria, yani 27001 ile ilgili işte bizim alanımız, uygulama alanımız neyse onu iyice belirlemek, riskleri tek tek tanımlamak, analiz etmek, riskleri değerlendirmek, risk işleme sistemini kurmak. Tabii bu süreçte bakın iletişim, danışma var, izleme, yeniden çekmek, kaydetme, raporlama var. Yani süreç bu. Hani bir yapılmaması gereken şey şu. İşte 10 tane risk tanımlayıp öyle üstüne yıllarca yatmak olmaması gerekir. Riskleri çok iyi şekilde diğer sektörlerden görüyorsunuz. Sahalarda risk tespit formları, şunları bunları yok, ramak kalalar, şunlar bunlar niye yapıyorlar? İşte o konulardaki riskleri sahadan alalım diye bizler de hem kullanıcı faaliyetlerinden hem IT bölümündeki bütün çalışmalarla ilgili olaraktan olabilecek riskleri çok iyi şekilde tanımlamaya çalışmak lazım, belirlemeye, ona göre de değerlendirip onları takip etmeye, onunla ilgili yönetimi sunmaya, ona ilgili yatırımlar, çözümler yapılmaya ve riskler azaltılmaya da işlenmeye çalışmalı ve bu döngü hep devam ettirilmeli. Onun dışında hani hep standart şeyler söyleyeceğimiz işte matrisimizi oluşturması, bir metodoloji önceki ve sonraki değerleriyle takip etmek, bir model kurmak, metrik sistem kurmak, bunlar önemli. Çeşitli dokümanlar kullanılabilir. Mutlaka bir risk yönetim prosedürünün olması gerekir. Bunların içinde anlatılması gerekir. Ne nasıl yapılacak gibi. Ondan sonra bir risk işleme planı olması gerekir. Bu riskleri işleme ile ilgili risk treatment plan şeklinde yine raporlanması olması lazım ve riskleri belirleme ile ilgili de bir sistematik kurulabilir. Evet, açıkça bu şekilde detaylar var ama dediğim gibi buradaki amaç sizlere Excel üzerinde risk analizine yönelik bir çalışmayı sizlerle paylaşmak istedim. Sizler kendinize ait olarak bu tarz çalışmaları yapabilirsiniz ve tabii ki işin Excel tarafı bir yana, bir de işin içerik olarak da doğru ve sistematik bir şekilde yapılması, sürdürülmesi gerekiyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.